Evet. Arkadaşlar merhaba. Şimdi size iki yüz üç kodlu Mercedes'in C iki yüz otuz ama bu araç kompresör değil, V altı arkadaşlar bu araç. iki nokta beş V altı yedi vites Amerikan versiyon iki bin altı model makyajlı kasa oluyor arkadaşlar. Aracı tanıtacağım. Araç şahsımıza ait, kız kardeşimin aracı. Günlük kullandığımız bir araç. Şimdi birkaç videosunu ekleyeceğim. Ondan sonra tanıtıma geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kelimeye de kızıyorsunuz ama ne yapalım? Bu aracın ee, farkını ben size anlatacağım arkadaşlar şimdi en başta. Bu araç iki bin beş yüz motor. iki yüz otuz yazmasına bakmayın arkadaşlar. Ee, V altı iki nokta beş M yüz on iki motor değil arkadaşlar. Bunları da karıştırmayalım. Bu araç M iki yüz yetmiş iki motor. Yani şu an Türkiye'de bu araçların benim bildiğim kadarıyla satışı yok. Yani sıfırken satışları olmamış. Bu araçlar Türkiye'ye gümrükten girmişler arkadaşlar.
Şimdi bu aracın farkı ee, gümrükten girdiği dediğimiz iki nokta beş V altı dedik arkadaşlar. M iki yüz yetmiş iki motor. Bu motor genelde e, S serilerinde kullanıyorlar M iki yüz yetmiş iki motoru ama üç sıfır olarak kullanıyorlar arkadaşlar. C serisinde bu iki yüz üç kasada e, iki yüz dört beygir olarak iki nokta beş e, motor olarak geliyor. Farkı sadece pistonlar küçük. Amerikan versiyondur. Tamponlarda Amerikan versiyonu e, park ışıkları var. Bu kasalarda iki bin altı olması rağmen mercekli far yok arkadaşlar. Yani bu seride bu, şöyle söyleyeyim. Bu aracı, araçta body kit var. Fabrikasyon. Nasıl Mercedes'in iki yüz on bir kasada elli beş ya da altmış üç A M G'lerinde body kit çıkıyor fabrikasyon. Bu kasada da bunlarda fabrikasyon çıkıyor. Bu farlarda piyasada satılan yan sanayi o depo mallarının e, farlarına benziyor ama bunlar orijinal arkadaşlar. Fabrikasyon bu şekilde çıkıyor. Araçta body kit var arkadaşlar. Fabrikasyon dediğim gibi araç spor süspansiyon. Mercedes'in normalde iki yüz üç kasalarında olan fabrikasyon spor jantları var. Bu jantları e, ön arka farklı offset. Herkes biliyor yani Mercedes hastaları bilir arkadaşlar. Ön arka lastik ebatları da farklı. İç kısmında herhangi bir e, normal C serisinden farklı hiçbir şey yok. Sadece gösterge paneli şey Amerikan versiyon. Bir de e, kalorifer panelindeki dereceler Fahrenheit cinsinden yazılmış arkadaşlar. Normal iki yüz üç kasanın işte sport paketinin yürüyen aksamı. Sadece dıştan Amerikan versiyon ve e, dediğim gibi body kit var arkadaşlar araçta. Motor dediğim gibi iki nokta beş. Bu motor S serilerinde kullanılan üç sıfırın sadece pistonların küçültülmüş hali. Ve arkadaşlar Mercedes iki yüz dört kasaya geçmeden önce son olarak bu kasada yedi vitesi kullanmıştı arkadaşlar. Mercedes'in iki yüz on bir kasasında mesela iki yüz seksen C D I, üç yüz yirmi C D I, E üç yüz ellilerinde son yani iki bin yedi makyajlı kasanın sonunda yedi vites şanzımanı kullanmıştır. Bir de bunlarda var arkadaşlar yedi vites şanzıman. Ee, içine gelirsek Mercedes'te arkadaşlar donanım olarak bir paket olmadığı için alınırken araç seçme özellik, mesela bu araçta sunroof olmayabilirdi, deri koltuk olmayabilirdi vesaire. Dediğimiz gibi mesela bunda ısıtmalı koltuk yok, sağ hafızalı koltuk yok, ee, park sensörü yok ama deri koltuk, sol hafızalı koltuk var. İşte iki bin altılarda çıkan normal teyip.
Mesela perde yok bu araçta. Pardon, perde varmış arkadaşlar, karıştırdım. Yani ısıtmalı koltuk yok. Dediğim gibi double tape yok. Bu tür özellikler yok. Yani özellik seçme olduğu için arkadaşlar Mercedes'te, yani o konuda e, en fullüdür ya da en boşudur diyemiyorum. Amerikan versiyonlarda arkadaşlar plakalık kare geliyor arkadaşlar. Egzoz kapalı sport paket olduğu için bu şekilde. iki yüz otuz yazmasına bakmayın arkadaşlar. Araç iki nokta beştir. iki yüz otuz kompresörleri de var bunların. Onlar da kompresör yazar bir sekizdir. Onlar yüz doksan iki beygirdir arkadaşlar. Ön fren diskleri sport paket olduğu için ön fren diskleri böyle delikli disktir arkadaşlar. Süspansiyon sport olduğu için kasa olarak biraz sert süspansiyona sahiptir. Şurada sport yazısını da çekebilirsin. Ee, kullanım olarak normal standart iki yüz üç kasa, hani C yüz seksen sportlardan hiçbir farkı yoktur. Yol tutuşu gayet iyi. Motor V altı benzinli motor olduğu için araçta L P G de yok ama lakin L P G uyumlu bir motoru vardır. Çalıştığını anlayamazsınız. Hatta birazdan motor sesini de dinleteceğim size arkadaşlar. Biz bunu gümrükten aldık. Gümrük ihalesine girmedik ama gümrükten görmüştüm ben bu aracı. Sonra gümrükte e, alan kişiden, yani gümrükten çıkartan kişiden biz aldık. Hafızalı tuşları burada arkadaşlar. Cam açma tuşları burada. Mercedes'in tipik e, far açma tuşu burada otomatik. De durdu mu kendisi farlar açıyor. Gece tabi follow me vesaire özellikleri var. Sport paketlerin işte makyajlı kasalarında direksiyon bu şekilde geliyor. Aynalar buradan katlanıp ayar, e, ayarlanabiliyor vesaire. Bunda katlama yok. Katlama olsaydı şurada da tuşlar olacaktı arkadaşlar. İşte makyajlı kasada göstergeler de bu şekilde. Ama bu aracın göstergesi mil olduğu için arkadaşlar ee, kilometre değil. Aracın kilometresi şu an e, size söyleyeyim. yüz seksen yedi bin kilometrede bir kilometresi var. Düşürülmedi diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, diğer tarafa gelsene. Buradan arkadaşlar aracın kapılarını kilitliyoruz içeriden. Koltuk başlıkları her zaman Mercedes'te yatıyor yere. O şekilde koltuk başlıklarını yatırıyoruz. Aracı çekiciye vesaire koyduğumuzda alarmı devre dışı bırakmak için bu tuşa basıyoruz. Isıtmalı koltuk olsaydı buradan ısıtmaları açacaktık. Bu sağ koltuk, bu sol koltuk. Perdeyi açmak istersek buradan perdeyi açıyoruz arkadaşlar. Anti patinaj, yani E S P'yi iptal etmek istersek tabi belli bir yerden sonra yine Mercedes devreye alıyor E S P'yi. Buradan iptal ediyoruz. Bu teyip kısmı arkadaşlar aracın.
Buradan kaloriferi açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlat demiştim size Fahrenheit cinsinden. Buradan havalandırmalara yön veriyoruz. İşte ön cam, arka cam, havalandırmanın hızını bu şekilde arttırıyoruz. Klimayı böyle otomatik mod var. Şanzımanımız arkadaşlar, benim kanalımda soruyorlar Mercedes'te yarı otomatik, işte tam otomatik. Arkadaşlar Mercedes'te yarı otomatik diye hiçbir şanzıman yoktur. Hepsi full otomatik. Bu yarı otomatiği Triptonic'le karıştıranlar oluyor. Yani eski modellerde Triptonic özelliği yoktu Mercedes'te. Yani bu eski iki bin model öncesi, doksan dokuz model öncesini diyeyim. İşte Triptonic'le tam otomatik karıştırdıkları için işte tam otomatik, full otomatik vesaire. Mercedes'in hep bütün şanzımanları full otomatik arkadaşlar. Dediğim gibi bu aracda yedi vites şanzıman var. Bunların normalde e, geneli beş vitesli arkadaşlar. Burada bir böyle bir saklama gözümüz var arkadaşlar. Burada normalde küllük oluyor, onu yok etmişler. Burada bir bardaklığımız var. Tabi çalışmıyor. Ayrı mesele. Böyle bir küçük saklama gözü var arkadaşlar. Torpido gözümüz bu şekilde. Burada bir altılı C D çalar var. Buna C D koyuluyor diye biliyorum ben arkadaşlar. Teybe A U X bağlantısı yapıyor, yapılabiliyor. Kanalımda var ama fabrikasyon ee, bu araçlarda A U X, A U X gelmiyor arkadaşlar. Burada garaj e, modları var arkadaşlar. Mesela üç ayrı evinizin üç ayrı garajı olsun, garaj kapısı olsun. Buna bir garajı kaydediyorsunuz. Buna bir garaj. Araçta kumanda taşımanıza, garajın önüne geldiğinizde bu tuşa bastığınızda otomatikman garajınızın kapısı açılıyor. Bunlar da o işe, o işe yarıyor arkadaşlar. Buradan sunroof'u yönetiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar buradaki ışıklar. Bu ön ışık. İşte bu arka yolcunun oradaki ışık arkadaşlar. Bu sunroof aşağı yukarı, sunroof içe doğru göstereyim onu da. Hani Mercedes'te sunroof genelde böyle bir kere geri attığınızda arkadaşlar geri gider. İleri bastığınızda ya da yukarı bastığınızda kapanır. Neyse şu an şaşırttık. Böyle bir perdesi var arkadaşlar. Ya bu normal standart C yüz seksenlerde, yani C iki yüz üç kasaların hepsinde var. Mesela arkadaşlar e, bu araçlar iki bin senesinde çıktı satışa. iki bin dörtte ufak bir makyaj geçirdi. iki bin beşte e, içi komple, yani şöyle torpido kısmı bir makyaj gördü. Yine tamponlarda vesaire ufak bir makyaj gördü arkadaşlar. Şimdi motora gelelim. Başlattım.
Arkadaşlar şimdi motordan bahsedeceğim size. Şimdi bu araçlar iki bin senesinde üretildiğinde C iki yüz kırk bir de C üç yüz yirmi diye bir modelleri vardı arkadaşlar. O araçlarda M yüz on iki motor kullanıyorlardı. Mesela C iki yüz kırk ile C üç yüz yirmi arasında sadece fark piston farkıydı. Yani C iki yüz kırkın pistonları biraz daha küçüktü. Yani iki bin altı yüz motor mu? iki bin dört yüz mü ne? Yalan olmasın, onlar iki, bir sene iki bin dört yüzde üretildi. Bir sene iki bin altı yüz diye üretildi arkadaşlar. Neyse üç yüz yirmilerde üç bin iki yüz C C'de üretildi ama hepsi totalde M yüz on iki motor diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi bu motorlar C serisinde kullanıldı. iki yüz on bir kasada da kullanıldı. S serisinde de kullanıldı arkadaşlar. Benim bildiğim şu an piyasada olan araçlardan bahsediyorum. Tabii arada farklı modellerde de kullanılmış olabilir. C serisinde iki nokta beş M iki yüz yetmiş iki motor olarak geldi. iki yüz on bir kasalarda ve S serilerinde bu motor yine M iki yüz yetmiş iki kodlu olarak üç sıfır olarak geldi arkadaşlar. V altı motor, turbo yok arkadaşlar. Atmosferik bir motor. Yani yağını, suyunu, benzinini koy, binin dedikleri bir motor arkadaşlar. Yine çok sorunsuz bir motor. yedi vites şanzımandan çok güzel çalışıyor. Zaten şöyle söyleyeyim. Yani bu iki nokta beş olmasına rağmen ben iki yüz on bir kasa bir de iki yüz üç kasa üç yüz yirmi yani M yüz on iki olarak olan motorlu aracı da kullandım. Şanzımandan dolayı bu da bana kalsa daha seri ve daha atik gidiyor arkadaşlar. Yakıt olarak dediğim gibi L P G yok ama L P G uyumlu motor. L P G takmayı da düşünmüyoruz. Çünkü çok fazla kullanılmıyor yani. Kullanılıyor günlük olarak ama çok yol yapılmıyor. Şehir içi on üç, on dört, on beş litre şu an bizim kullanmamız, yani yol güzergahımızda yapıyor. on iki litrelere kadar düşebilir kullanmaya bağlı. Uzun yolda denemedik ama yedi buçuk litre sekiz litre arası benzin yakacağını düşünüyoruz arkadaşlar.
Motorda kronik e, gördüğümüz bu emme manifoldunun klepeleri var. Onları şu plakanın altında bir tane vakum çubukları var. Onlarda kırılma olabiliyor, sıkışma olabiliyor vesaire. Bu araçta da şu an öyle bir sorun var. Parçaları sipariş verdik. Parçalar geliyor arkadaşlar. Parçalar geldiğinde o sistemi de devreye sokacağız. Yani sistemi devreye sokacağız dediğimiz sistemdeki arızayı gidereceğiz. Çünkü e, tam açamıyor klepeler. Geç açıyor. Araç mesela gaza basıyorsunuz. Bir iki saniye sonra kapıyor. Öyle gidiyor şu an. Öyle bir sorunumuz var ama halledeceğiz. Ben duymadım, görmedim ama hani kendim yaşamadım. Sadece bir arkadaşımın dediği bu motorlarda bazen bir zincir sorunu oluyormuş. Ben sadece bir kişiden duydum. Yani oluyor mu olmuyor mu bilemem. Bunda öyle bir sorun yok şu an. Yani motor iki yüz dört P S arkadaşlar. Teknik verilerini yazacağım videonun altına. Yani sıfır yüzü kaç saniye vesaire. Biz de çekeriz bir sıfır yüz arkadaşlar. Kullanımı çok keyifli. Motor sesi çok güzel. Karoseri zaten çok fazla bir motor sesi almıyor arkadaşlar ama yine de motor tatmin ediyor sizi. Başladı. Arkadaşlar aracın konforu sport paket olduğu için, on yedi jantlarda olduğu için normal on beş ya da on altı janta göre, bir de normal süspansiyonlu bir serisine göre sert. Ama yani öyle arabanın sağından solundan bak gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ses lamburtu gelmiyor arkadaşlar. Gayet darbeleri emiyor süspansiyonu. Ama arabanın içinde böyle bir sağa sola savruluyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Direksiyonu çok yumuşak. Yani pamuk gibi bir direksiyonu var arkadaşlar. Giderken çok sessiz bir gidişi var arkadaşlar aracın. Yani motor sesini de içeriye almıyor desem yeridir arkadaşlar. Yani şu an kamerada ses çıkıyor ama şu an üç binde bir gayet ses yok yani arkadaşlar. Bu araçların arkadaşlar e, ikinci el olarak değeri bilinmiyor. Yani normal C yüz seksenlerle ya da C iki yüzlerle aynı kefeye konuyor. Halbuki bu araç, yani bu araç için söylüyorum. Bu araç onlardan çok daha üstün bir araç. Yani ben bunu şu an satılığa koyduğumda adam C yüz seksenle piyasa karşılaştırması yapıyor. E, çoğu kişi zaten bu aracı C iki yüz otuz yazdığı için arkada C iki yüz otuz kompresörlerle karşılaştırıyorlar arkadaşlar bu aracı.
Ama yani bu araçta body kit var, yedi vites şanzıman, V altı benzinli motor ki kompresör vesaire turbo hiçbir dert yok. Yok yani. Yağını suyunu değişin, devam. Ve tüpe uyumlu motor. Tüpte de hiçbir sorun yaşatmıyor bu motor arkadaşlar. Zaten Mercedes'in şanzımanlarının vesaire ne kadar sağlam olduğunu, Mercedes'in yol tutuşunun ne kadar güzel olduğunu, dediğim gibi bu araçta bir de delikli disk fren sistemi var. Frenleri keza öyle. V altı dizelin vibrasyonsuz çalışması, sessiz çalışı, V altı dizel diyorum, V altı benzinli motorun sessiz ve e, titreşimsiz çalışması gayet hoş arkadaşlar. Güzel, keyif veriyor arkadaşlar. Hatta ben bu aracı bir kere istop ediliyken şey çalışır vaziyette bırakmıştım. Amcam arabaya bindiğinde tekrardan marşına bastı. Sonra dedi ki araba çalışıyormuş dedi. Yani o kadar bir sessiz ve titreşimsiz çalışıyor arkadaşlar araç. Şu an itibariyle ikinci el piyasasının patlak olması sebebiyle bir fiyat söyleyemiyorum. Yani ikinci el fiyatı değeri şu fiyattır diye. Ama makyajlı kasalar yine yüz bin lira ve üstü yüz kırk bin liraya kadar gidiyor şu an. Ee, bugün ayın beşi mi altısı mı ne herhalde hatırlamıyorum. Temmuz herhalde değil mi aylardan? Temmuz ayı. Temmuz'un iki bin yirmi. İkinci el kötü arkadaşlar. Şimdi bu aracı satıp ne alacağınız o da ayrı bir mesele. Ben her zaman demişim iki yüz üç kasalar parasını her zaman hak eden araçlardır. Ha, bunu makyajlı kasalar için konuşuyorum ya da yani iki bin dört model ve sonrası için söylüyorum arkadaşlar. İlk çıkan iki yüz üç kasaları ben çok tavsiye etmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Onlarda pas sorunu var. Bazı insan boya değişene takılır. Ben çok fazla boyasına değişene takılmam aracın. Kondisyonuna bakarım. İç kondisyonu, kasanın kondisyonu, yani ezikliği. E, ama e, çürük pas olmayacak araçta arkadaşlar. Yani araç azıcık pas olur anlarım da böyle şasi kısımlarından altlardan böyle kanser girmişse bir araca, yani onu yaptırsanız da birkaç sene sonra yine kusacak arkadaşlar. Yani iki binden iki bin üç senesi arasında iki yüz üç kasalarda öyle bir sorun var. Ama sonrasında o sorunu çözdüler. E, makyajlı kasalarda daha çok kronik sorunları, yani mesela Mercedes kullanıcıları bilir arkadaşlar, makyajlı kasaların gitgide hani kroniklerinin azaltıldığını, halledildiğini. Kliması vesaire kullanımı basit. Her şeyi kullanan, Mercedes kullanan kişi zaten hız sabitleme tuşunun burada olduğunu, işte cam açma tuşunun, işte cam püskürtme, şey silecek püskürtmelerinin vesaire sileceğin çalışmalarının hepsinin burada olduğunu bilir arkadaşlar. Ee, Başka ne söyleyebilirim? Özellik olarak dediğim gibi yani hangi aracı, yani şu paket aldığınızda en full olacak, şu paket aldığınızda en boş olacak. Böyle bir donanım da yok arkadaşlar. Mercedeslerin geneli olarak söylüyorum. Ee, bazen mesela iki yüz dört kasalarda Selection Plus diye bir model var. Hepsi aynı mesela. Böyle binde bir bir paket oluyor. Mesela Mercedes'in Exclusive, Exclusive, yani neyse dilim dönmedi. Öyle bir paketi var arkadaşlar. Onların mesela geneli hepsi aynı. Neyse iki yüz üç kasalar genelde böyle. Bir motor ses videosu çekelim arkadaşlar. Motorun sesini de duyalım. seksen oldu. Ama aracın böyle geç algılama bir sorunu var. Onu da halledeceğiz arkadaşlar. iki yüz dört beygirin e, gücüne e, böyle hemen bastığımız anda hissedeceğiz arkadaşlar. Şimdi geç güç geldiği için arkadaşlar araç patinaja da vesaire kalmıyor. Mesela rokete de bassam geç algılıyor. Dikkat ettiyseniz e, Honda'lardaki Vitek açar gibi bir önde vuuu, o ses açtı mı araç yürümeye başlıyor. İşte o ses geç açıyor arkadaşlar. Yani onu halledeceğiz. Turu gördüğünüz gibi yani iki şeritli yolda hemen döndü. Yani bunu anlatmaya gerek yok. Bu Mercedes. Tekrardan şöyle bir yüz çekelim istersen. Kayınço, ondan sonra bitirelim. Arkadaşlar aracın içinden de böyle gayet sessiz kullanılır, kullanılabilir bir araç. Korkmadan alabilirsiniz. Yani benim kanalımda da zaten biliyorsunuz bu tür videolar gelecek Mercedes ile ilgili. Kendim de zaten iki yüz on iki kasa aldım yeni. Daha önceden beş senedir bir iki yüz on bir kasa kullanıyorum. E iki yüz kompresör. Bu aracı aldığımızda E iki yüz kompresör soğuttu beni yani, haberiniz olsun arkadaşlar. İki buçuk senedir de iki bin dört model iki yüz üç kasanın C iki yüz yirmi C D var. Yani o da çok atik bir araç. Onun zaten tanıtımını çekmiştim ben. Detaylı her şey var o, o videoda. Bu araçta böyle bir tanıtım videosu olarak kanalımda bulunsun arkadaşlar. Bu tür videolar gelecek. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Araç ile ya da Mercedes ile ilgili sorularınız olursa kanalımda cevaplayacağım. Herkese iyi günler, iyi seyirler.
Hey, video.